İfade ediyorum. HDP bağlantılı isimler bu kampı kullanıyor mu? PKK bağlantılı kişiler bu kampı kullanıyor mu? 1980'li yıllarda 30 dönümlük bu kampı Gezin'e ait olan, dolayısıyla Elazığ'a ait olan bu kampı Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'ne kim sattı? Şu andaki mevcut siyasilerimizi de bu konuda acil olarak göreve davet ediyoruz. Şehrin siyasileri, şehrin bürokratları çıkın ve bu olayı lütfen bize anlatın, izah edin. Devamında neler yapacağınızı kamuoyuna açıklayın. Evet değerli izleyiciler, Medya Adam YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Önemli bir haber ile yine karşınızdayız. Bakınız hemen habere giriyoruz. Burada ne yazıyor? Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Gezin Gençlik Kampı. Bunu konuşacağız. Bu arada haber şehrimizin değerli günlük gazetelerinden biri olan Fırat Gazetesi'ne ait Şah İsmail Gezici imzasıyla kendilerinden izin alarak bu haber yorumu yapıyoruz, analizi yapıyoruz. Şah İsmail Gezici ve Fırat Gazetesi'ne teşekkür ediyoruz. Elazığ sahipsiz mi değil mi, uzun yıllardır konuşulan bir konu bu. Peki bu tabelanın burada ne işi var? Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Gezin Gençlik Kampı. Gezin Diyarbakır'a mı bağlı? Hayır. Gezin nereye bağlı? Gezin Elazığ'a bağlı. Haberin içerisine giriyorum. Elazığ Maden ilçesine bağlı Gezin köyünde bulunan ve Hazar Gölü kıyısındaki 30 dönümlük Gezin Gençlik Kamp alanı 1980'li yıllarda Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'ne satıldı. Biz araştırıyoruz bunu ama tabii ki biz araştırmayı sonuçlandırana kadar yetkililerin acil cevap vermesi gerekiyor. Şehrimizin bürokratları, şehrimizin siyasileri, bunların acilen cevap vermesi gerekiyor. 1980'li yıllarda 30 dönümlük bu kampı Gezin'e ait olan, dolayısıyla Elazığ'a ait olan bu kampı Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'ne kim sattı? 31 Mart 2024 yerel seçim dönemi öncesinde ise satışı 1980'li yıllarda gerçekleştirilen Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'ne ait olan bu kamp Diyarbakır Gençlik Spor İl Müdürlüğü'ne devredildi. Detayları görelim hızlı bir şekilde.
Evet, Fırat Gazetesi 13 Nisan 2016 tarihli manşetinde Gezin Köyü'nü ilgilendiren Elazığ hani sahipsiz değildi başlıklı haberi gündeme getirmişti diye haberin içeriği devam ediyor. Elazığ sınırları içerisinde bulunan Gezin'in çöplerini Diyarbakır Belediyesi'nin çöp konteynerlarını Diyarbakır Belediyesi'nin gönderdiği çöp konteynerları ile toplanması bir kez daha Fırat Gazetesi tarafından gündeme getiriliyor. Bu görüntülerle Elazığ'ın ne kadar sahibinin olmuş olduğu da ortaya konmuş ifadelerine yer veriliyor. Fırat Gazetesi'nden Remziye Kökbörü'nün haberine göre Remziye Hanım'a da teşekkür ediyoruz. Yıl 2024 ve Elazığ yine aynı sorunlarla karşı karşıya. Diyarbakır Gençlik Spor İl Müdürlüğü'ne devredilen Hazar Gölü kıyısındaki 30 dönümlük Gezin Gençlik Kamp alanı Elazığ sınırları içerisinde olup neden Elazığ'a verilmiyor? Önemli bir haber. Elazığ sahipli mi sahipsiz mi? Bunu sonra tartışalım. Uzun yıllardır tartışıyoruz. Sonra tartışalım. Bu önemli bir konu. Haberi aksın arkadaşlar. Tamam. Fotoğrafı görelim. Haber görselini görelim. 1980'li yıllarda buranın satışını Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'ne kim sattı, kim yaptı, hangi hakla yaptı, neden yaptı? O dönemde dönemin Elazığ siyasileri ne yapıyordu? Neden buna engel olunmadı? Şu andaki mevcut siyasilerimizi de bu konuda acil olarak göreve davet ediyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Gezin Gençlik Kampı olarak geçiyor değerli izleyiciler. Bu kampta kimler kalıyor? Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin Diyarbakır Gençlik Spor İl Müdürlüğü'ne devrettiği bu kampta kimler kalıyor? Burada neler yapılıyor? Elazığ'a ait olan Elazığ sınırlarındaki bu kamp Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'ne neden satıldı? Evet, öncelikle bir kez daha Remziye Hanım'ı, Şah İsmail Beyefendi ve Fırat Gazetesi'ni bu güzel, önemli haberinden dolayı tebrik ediyoruz. Buyurun, şehrin siyasileri, şehrin bürokratları çıkın ve bu olayı lütfen bize anlatın, izah edin. Devamında neler yapacağınızı kamuoyuna açıklayın. Bunu ben yorumlarsam nasıl yorumlarım? Bir cümleyle, bir kelimeyle tam bir rezalet, tam bir fiyasko, tam bir aymazlık. Böyle bir şey yapılamaz ama 1980'li yıllarda yapılmış. Tekrara düşeceğim biliyorum ama son kez soruyorum. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nin tarafından Diyarbakır Gençlik Spor İl Müdürlüğü'ne devredilen bu kampta kimler kalıyor? Ne zaman kalıyor? Bu kampta neler yapılıyor? Bu kampın içerisinde komplo teorisi olarak, inşallah komplo teorisi olarak da kalır ifade ediyorum.
HDP bağlantılı isimler bu kampı kullanıyor mu? PKK bağlantılı kişiler bu kampı kullanıyor mu? Biz bu kampı Elazığ Emniyeti, Elazığ Jandarması, Elazığ siyasi camiası, Elazığ bürokrasi, biz bu kampı denetleyebiliyor muyuz? Denetliyor muyuz? Denetliyorsak ortada benim kastettiğim bağlantılara haiz insanlar var mı? Denetlemiyorsak neden denetlemiyoruz? Fırat Gazetesi'ni bir kez daha tebrik ediyorum. İşte ortada, işte huzurlarınızda tam bir rezalet.